Herkese merhaba dostlar. Bayram dönüşü yeni bir sistem rehberiyle bugün beraberiz. All Star V iki. Öncelikle bu sistem üst segment. Yani dört K oyunculuğu hedefleyen arkadaşlarımız, ağabeylerimiz ve çeşitli meslek gruplarında yer alan kişiler içerisinde yer alıyor. Ve burada biz A M D Ryzen yedi yedi bin sekiz yüz X üç D işlemcisini baz alarak yerleştirdik. Ve bunu R T X dört bin seksen Super ekran kartı ile beraber birleştiriyoruz. Ve günün sonunda çok güzel bir ikili aslında ortaya çıkmış oluyor. Bunu söylememin sebebi şu: yedi bin sekiz yüz X üç D'nin doksan altı megabayt L üç ön belleği var. Ve bu oyunlar içerisinde mükemmel bir detay. Ön belleğimiz ne kadar fazla oluyorsa o kadar fazla oyunlarda performans alabiliyoruz. Özellikle işlemci tabanlı oyunlarda bu rakam çok güzel seviyelere çıkıyor. Zaten yedi bin sekiz yüz X üç D'de sekiz çekirdek on altı thread var. dört nokta iki gigahertz base clock ve beş gigahertz'e kadar da kendisini boostlayabiliyor. Önceden hatırlarsanız overclock yapmak için beş gigahertz'lere çıkalım ama tamam yeter falan mantığında hareket ediyorduk. Şimdi bugünkü teknolojiyle birlikte beş gigahertz'lere işlemciler kendilerini çok rahatlıkla çıkartabiliyorlar. Ve yüz yirmi watt'ta T D P değerimiz var. Bu yüz yirmi watt'ı lütfen unutmayın. Birazdan bununla alakalı bir detaydan bahsedeceğim. Ama tabii ki bu bütçe meselesi. Çok dört K oyunculuk oynamak istiyorsunuzdur ama işlemciye para yetmiyordur mantığına yaklaşan arkadaşlarımız varsa bir öneri sunmak isterim. Özelleştirme ekranına indiğiniz zaman A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz işlemcisini dört bin seksen Super'le kombinleyebiliriz. Ama burada bir parantez açmam gerekiyor. Fiyat bayağı aşağı iniyor. Lakin bin seksen p'de darboğaz oranımız yüzde otuz beş seviyelerine çıkıyor. Yani bu aslında çok tasvip ettiğimiz şey değil ama dört bin seksen Super kullanan arkadaşlarıma da bin seksen p monitör asla tavsiye etmiyorum. dört K ve iki K altına inmeyecekseniz Ryzen yedi bin altı yüz yapılabilir abi. Sistemin aslında az solisti ekran kartı. Burada P N Y markasının X L R Gaming Verto Epic X R T X dört bin seksen Super modelini kullanıyoruz. İsmi gibi kendisi de uzun. Kasada kaplamış olduğu yer otuz dört santim. Ağırlık ise bin dokuz yüz dört gram. altmış dokuz nokta yedi milimetrede kalınlığı var. Yani kartı şöyle elinize aldığınız zaman samimi şekilde söylüyorum çok kalın, çok büyük ve aynı zamanda kendisini gösteren bir model olarak karşımıza çıkıyor. üç fanlı yapıda gelen ekran kartını kasaya konuşlandırdığınız zaman Nvidia'nın söylemlerine göre yedi yüz elli watt tavsiye edilen güç kaynağı var. yedi yüz watt'ta da rahatlıkla çalıştırabilir misiniz? Evet. Çünkü bu ekran kartının T D P değeri üç yüz yirmi watt. E, yüz yirmi watt'ta işlemci vardı. elli watt'ta diğer parçaları dağıttığınız zaman yedi yüz watt bile çok rahat bir şekilde yetiyor ama yedi yüz ellinin altına ben de açıkçası çok inmemenizi tavsiye ediyorum. Bilemiyoruz çünkü overclock yapmak isteyen var, sisteme yüklenmek isteyen var, render yapmak isteyen var. Bir örnekten bahsetmek isterim. ETABS diye bir uygulama var mesela. Birkaç defa burada biz demo sürümünü deneyimleme şansımız oldu. Abi render atıyorsun içerisine, bir hafta render aldığını düşünün makinenin ve inanılmaz güç çekiyor. Öyle sistemlerde tabii ki düşük güç kaynaklarını çok fazla önermiyoruz. Ekran kartı ayrıca iki yüz elli altı bit, on altı gigabayt D D R altı X belleklere sahip ve yeni Nvidia'nın güç pin girişleri bulunuyor. Bunu tabii ki güç kaynağımızdan çıkan üç tane P C I Express kablosunu birleştirerek tek kablo yapıyoruz ve yeni pini de takmış oluyoruz. P C I beş Güç kaynaklarının böyle bir derdiniz yok. üç tane kabloyu birleştirmeden direkt tek kablo üzerinden altı yüz watt'ta verebiliyorsunuz. Özelleştirme ekranında hani bütçeniz varsa diye söylüyorum. Corsair'ın sekiz yüz elli watt'lık modelleri de var. Direkt full model üzerinden tek kabloyla da altı yüz watt'lık bir güç beslemesi yapabiliriz. Ve geldik anakarta. ASRock B altı yüz elli Livemixer. Livemixer ilk geldiği zaman Türkiye'ye sanırım ilk sistem toplama rehberinde kullanan kişi ben oldum diyebilirim. Bir anket paylaşmıştım Instagram'da, tasarımı nasıl buldunuz diye. Pek çok arkadaşımız beğenmiş ve farklı bulmuştu. Açıkçası ben de beğendiğimi söyleyebilirim. Her ne kadar böyle ne denir splash tarzı bir tasarım var. Hani boya fırçası atılmış bir tasarım var ama ben şu görüşteyim abi. Türkiye'de yıllardır standart tasarımlı anakartlar kullanıyoruz. Şimdi B altı yüz elli dediğimiz seri nedir? Orta segment bir anakart. Hani işte Z serisi, X serisi gibi çok büyük paralar değil tabii ki. Orta segment trendinde olan bir anakart için farklı bir tasarıma ihtiyaç vardı. Keşke bütün firmalar da bu tarz farklı anakart tasarımına yönelselerdi, biraz gözümüz gönlümüz açılsa. Açıkçası o yüzden ASRock'ın böyle bir tasarımını sistemde konuşlandırdığım için de mutluyum. Bu tasarım tarafı. Teknik tarafına baktığımız zaman bu anakartta dört adet RAM slotu var. yedi bin iki yüz megahertz artı yüz doksan iki gigabayta kadar RAM takabiliyoruz. Önceden hatırlarsanız D D R dörtte yüz yirmi sekiz gigabaytlara çıkabiliyorduk. Fakat artık RAM modelleri de iki çarpı yirmi dört oldu. iki çarpı otuz iki oldu. Buradaki rakamları da arttırdıklarından dolayı daha fazla RAM miktarını dört kanala ulaşabiliyoruz. Ayrıca bu anakartta on yedi tane faz var. Yani overclock tarafında da bir merakınız varsa soğutma performansında iyi olduğunun altını çizmek lazım. Hemen alta indiğimiz zaman bir tane P C I Express beş sıfır M iki S S D girişi ve iki tane de Gen dört M iki S S D girişi bulunuyor. Toplam üç adet M iki S S D takabiliyoruz. Ayrıca anakartla alakalı şimdi bir detaydan bahsedeyim sizlere. Dikkat ederseniz anakart üzerinde sekiz artı sekiz C P U güç girişi var. Fakat biz bunu sadece sekiz pinli kullanıyoruz. Yani bir tanesini dolduruyoruz. Güç kaynağımıza sadece sekiz pin C P U güç girişi çıkıyor. Peki bunun bir zararı var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Çünkü tek pinden üç yüz seksen dört watt'a kadar C P U güç beslemesi yapılabiliyor. Neden sekiz artı sekiz yapılıyor peki? Eğer ki çok üst seviye bir işlemci kullanacaksınız, T D P değerleriniz yüz yirmi watt değil de iki yüz yirmi iki yüz kırk wattlara kadar çıkacaksa veya overclock yapmayı çok seviyorsanız, bununla alakalı içerikler üretiyorsunuz veya ilgileniyorsanız tek pin üzerinden tavsiye edilmiyor. Biz de zaten bu tarz üst seviye sistemlerde tek pin kullanmıyoruz. Ama şu anda yüz yirmi watt T D P'yi tek pin üzerinden çok rahat bir şekilde karşıladığımızdan dolayı herhangi bir problem yok. Geldik RAM'lere. Burada otuz iki gigabaytlık bir modül tercih ettik. Ha, tabii ki dört bin seksen Super'li bir sistemde on altı gigabayt kullanmak hakaret olacaktır. Bunu ben de birkaç defa yaptım açıkçası ama tamamen fiyattan çıkmamak amacıylaydı. Burada yine aynı mantıktan değil de dedik abi otuz iki gigabayttan ilerlemek daha mantıklıdır. altmış dört yapmak isteyenler tabii ki yine yükseltmelerini yapabilirler ama otuz iki gigabayt yeterlidir kanaatindeyim. Marka model olarak ise Mushkin markasının Redline Lumina serisinden iki çarpı on altı, altı bin megahertz, D D R beş ve C L otuz altı gecikme değerine sahip. RAM'lere şöyle karşıdan baktığınız zaman R G B aydınlatması bulunuyor. Pasif soğutma ile birlikte geliyor. Marka ilk defa duyanlar için söyleyeyim. Yani aslında kaç tane üretici var deseniz dünya genelinde yirmi tane üreticim var. Zaten almış oldukları çipler, modüller belli markalara ait. İşte Samsung'tur, S K Hynix'tir gibi gibi. O yüzden RAM tarafında böyle çok fazla çekinmelik durumlar olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki insanlar istiyor ki ya ben tanıdık markadan ilerleyeyim kardeşim. O yüzden alternatiflere bakabilirsiniz. Ama Mushkin markasını da biraz araştırırsanız adamlar köklü bir firma, Amerikan menşeli bir firma ve uzun zamandır zaten RAM, M iki S S D, SATA gibi modeller üretiyorlar. Amatör olmadıklarını söyleyebilirim. Profesyonel ve tam zamanlı olarak bu ürünleri piyasaya sunup satıyorlar. Sadece Türkiye'de yeni görünmeye başlandı. O yüzden değiştirir mi diye soracak olursanız bence değiştirmeyin. M iki tarafına baktığımızda ise yine az önce bahsetmiş olduğum markanın Vortex modelini kullanıyoruz. bir terabayt saniyede yedi bin dört yüz otuz megabayt okuma, beş bin üç yüz megabayt yazma performansına sahip Gen dört modelini tercih ettik. Okuma yazma performansları çok iyi. Bununla alakalı herhangi bir soru işareti olacağını kimsenin kafasında oluşacağını düşünmüyorum. Sadece belki bir terabayt az gelebilir mi diye dersiniz. Bence az değil. Sonradan zaten M iki S S D depolamamız epey var. Oralara ilave yapabilirsiniz. Tabii ki yedi bin sekiz yüz X üç D'yi tek başına soğutmak stok fanla mümkün değil. O yüzden bir sıvı soğutma kullanmamız şart. Burada da Corsair markasının H yüz R G B ismindeki modelini tercih ediyoruz. iki yüz kırk milimetre radyatör kapasitesine sahip iki adet yüz yirmi milimetre fanla birlikte geliyor. Şimdi yedi bin sekiz yüz X üç D'ye iki yüz kırk milimetre yeter mi sorusunun cevabı bence yeterlidir. Çünkü yüz yirmi watt bir güç tüketimine sahip işlemcimiz. Ama yarın bir gün veya şu anda yedi bin dokuz yüz elli X üç D gibi veya yedi bin dokuz yüz elli gibi bir işlemci çıkacak olursanız oradaki T D P değerlerimiz tabii ki çok daha farklı noktalara ulaştığından dolayı üç yüz altmış milimetre tavsiyesi kesin olarak yapabilirim. İşlemci yükseltmeyeceksiniz, iki yüz kırk milimetre yeterlidir. Ama şu soruyu da cevaplamış olayım. bin üç yüz elli T L farkla aynı soğutucunun bir üst versiyonu olan üç yüz altmış milimetreye geçebiliyoruz. Otomatik olarak ben kendime şu soruyu soruyorum. E şimdi seksen bin liralık bir makineden bahsediyoruz. seksen bin liralık bir makineyi alacak olan arkadaşımız da ağabeyimiz de gidip ya bin üç yüz elli lira da versem mi sorusunun cevabını sormaz diye düşünüyorum. O yüzden bütçesi olanlar için üç yüz altmış milimetreyi net olarak tavsiye edebilirim. Son iki parçamıza geldik. Kasa ve güç kaynağı. Yine burada Corsair markasını ilerliyoruz. Kasa modelimiz üç bin D. İçerisinde yer alan P C ise C X yedi yüz elli. Kasaya karşıdan baktığımız zaman içimi tamamen ferahlatan bir model. Çünkü ön panelimiz komple mesh. Arka egzoz fanımız bulunmuyor. Bence bu kasanın tek eksik yanı bu. Ama hava soğutmaya ne kadar faydası olacak veya dezavantajı olacak bunu oyun performansında birazdan göreceğiz. Ön panelin yapısını seviyorum. Biraz daha böyle kar tanesi deseni var uzaktan baktığınızda. Ön taraftaki R G B aydınlatmalar sıvı soğutmanın R G B aydınlatmalarına birleştirilebiliyor. Ben öyle yaptım şahsen. Hepsi senkron çalışıyor. Toplamda kasanın içerisinde şu anda beş tane fan var. Ekran kartını sayarsanız sekiz tane fanla birlikte bir sirkülasyon söz konusu. Bu kasada ne eksik diye sorduğunuz zaman bir eksiklik, hani o hep söylediğimiz dört adet madde vardı ya, onun hepsini karşıladığını söyleyebilirim. Ön panel komple mesh, üç tane fan var içerisinde, temperli karartılmış bir cam var ve fan kontrolcü var. Bunun dışında ne ararsınız bir kasa diye baktığınız zaman estetiklik olabilir, kasanın metal yapısının sağlamlığı olabilir, kablolama kanalları olabilir. Ha, mesela bunda eksik olarak kablolama kanallarının evet biraz düşük olduğunu söyleyebilirim. Keşke dedim biraz daha böyle detaylı kablo kanalları olsaydı, kendi kendime söyledim.
Şimdi bütün parçadan bahsettik. Tek tek topladığımız zaman bu sistem ne yapıyor onlardan bahsedeyim sizlere. Bunun için ekranda görmüş olduğunuz bütün parçaları en düşük fiyatlı olarak baz aldım. Yani mesela kullanmış olduğumuz sıvı soğutma H yüz R G B. Girdim fiyat listeleme sitesine, yazdım. En düşük fiyat nedir? Baktım abi, hepsinin fiyatlarını ekran görüntüsünü aldım. Alt alta topladığımız zaman bugünkü kurla birlikte seksen dokuz bin altı yüz T L yapıyor tek tek toplamayla. Ama bu aynı markalar. Gidip de ekran kartının tabii daha düşük modelini seçebilirsiniz. Seçtiğiniz zaman bir beş altı bin lira, yedi sekiz bin lira oynayabilir. Veya gidip de anakartın daha düşüğünü seçebilirsiniz. Fiyat düşecektir. Ama ben ne kullandıysam onların fiyatlarını baz alarak sizlere söylüyorum. Sistemin fiyatı da yetmiş dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L olduğundan dolayı ikisini çıkarttığımız zaman aradaki farkımız dokuz bin altı yüz bir T L. İlk oyun performansımı Cyberpunk'ta yapmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi sol taraftan şuradan değerlerimi lütfen takip edin. Burada bizim için önemli olan ekran kartının ne kadar güç tükettiği, işlemcinin ne kadar güç tükettiği, sıcaklıklarımız ve dar boğaz oranımız. Yani ekran kartı ile işlemci ne kadar birbirini tamamlıyor. Bunları tek tek bakacağız. Anlık F P S değerlerimi zaten şuradan görebilirsiniz. Bunun dışında ekran kartı ne kadar V RAM harcıyor. Yani kaç gigabyte oyuna girdiği zaman V RAM tüketiyor. Buradan izleyebiliriz. Ayarları hemen göstereyim her zaman yaptığımız gibi. D L S S şu anda açık. Dengeli modda. Alttaki ayarlarım ise yüksekte. Bunun üstü bazılarında ultra var. Ben şu an yüksekte bıraktım. Bilginiz olsun. Birazdan D L S S'i kapatıp neler fark ediyor onu da göstereceğim. Şöyle F P S'i sıfırladım. Birazcık da ses verelim. Ufak bir çatışma alanı oluşturmak istiyorum şu anda. Polis abiler burada bekliyor. Zannedersem birazcık yanlarına yaklaştığım zaman. Evet. Güzel. Şu an anlık olarak yüz on beş ortalamamız var. yüz yirmi dokuz maksimum gördük. Bir araba yapalım. Şimdi peşimize takılacaklar zaten. D L S S açtığınız zaman otomatik olarak ekran kartı kullanım oranınız yine doksanda kalıyor ama işlemci kullanımınız biraz daha artabiliyor. Bilginiz olsun. D L S S'i kapattığınızda işler biraz daha çözülüyor. Yani D L S S'i veya diğer teknoloji açtığınız zaman darboğazınız biraz daha fazla oluyor ama bunu hissetmiyoruz. Ah, çok güzel yere koydum. Güzel. Buraya kadar dört K yüksek ayarlarda yüz on dört ortalama alabiliyoruz. Bir de D L S S'i kapatalım. Ne alıyoruz ona bakalım. Kapat, uygula. Ve direkt dört K altmış F P S dolaylarına geri geldik. Yani dört K altmış yedi civarında ortalama F P S'im var. Dikkat ederseniz işlemci kullanımımız düştü. Yani şu anda tam istediğimiz seviyelerde kullanım oranları. Ha, bu nasıl bir direk Allah'ını seversen ya. Bir şey dikkatimi çekti. Ekran kartı tek başına dört K'da üç yüz on wattlarda güç tüketiyor. Gerçekten yüksek bir rakam. dört bin seksen süper güçlü bir kart olduğundan dolayı öldüm öleceğim, az kaldı. D L S S'i kapattığım zaman da şu an V RAM kullanımım dokuz gigabaytlara yükseldi. Araba gitmiyor daha, vallahi gitmiyor. Patlayacak, kaç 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 kaç. Çok uzun zamandır Doom Eternal yapmıyordum. Gerçekten özledim. O yüzden birazcık böyle hasret gidermek amacıyla Doom Eternal'a dahil ettim. F P S oyunu konusunda en sevdiğim oyundur. Çünkü optimizasyonu mükemmel ve detaylar da oyun içerisinde hiç bitmiyor abi. Şu an yine dört K'dayım. D L S S dengeli modda. Birazdan kapatacağım ve ultra ayarlarda oynuyoruz. Biraz harcasak. Eyvah, yanlış başladık. Buraya biraz ses verebiliriz.
Çok güzel oyun ya. Yani adamlar öyle bir oyun yapmışlar ki oynarken inanılmaz zevk alıyorsunuz. Yer yer sıcaklıklara bakıyorum. İşlemci şu anda kırk yedi derecede, ekran kartı elli üç derecelerde. İstediğimiz seviyelerin tam oturaklı şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Burada yine ekran kartı V RAM kullanımımız dokuz nokta sekiz gigabaytlarda geziyor. Tabii ki Cyberpunk'a göre güç tüketimi biraz daha düşük, iki yüz yirmilerde. Şimdi hemen bir D L S S kapatayım abi. Farkına bakalım. Settings, D L S S off. yüz yetmiş F P S'lerden direkt olarak yüz kırklara geldik. Kral bir saniye. otuz F P S'lik kaybımız var D L S S'ten sonra. Çok güzel be. Last of Us'ta en son bu arkadaşta kalmıştık. Bu ne şimdi, beni görmedim burada. Neyse <laughs> ayarlara bakalım da. Seçenekler, görüntü. Şu anda dört K'dayım fakat D L S S açık. Şurada dikkat ederseniz D L S S Resolution dengeli modda. Diğer tarafta ise seçenekler, grafik, Ultra'da oynuyorum. Bütün ayarlar en üstte arkadaşlar. Hemen F P S'i sıfırlayalım. Şimdi bunun arkadaşın gitmesi lazım ama E ile bir çak atsam. Güzel, bunları böyle böyle indireceğiz. Sıcaklıklar yine gerçekten güzel durumda. elli iki derece ekran kartı, kırk dokuz derece işlem sıcaklığım var dört K'da. RAM on sekiz gigabayt tüketiyor. Bunun da yükseklerde olduğunun farkındayız artık. on bir gigabayt da V RAM var. Yani hep diyoruz, bana bazı arkadaşlar kızıyor. Diyorlar ki on altı gigabayt neyimize yetmiyor? otuz iki gigabayt önereceğiz diyorum yakın zamanda. Yani bakmayın bir iki sene arkadaşlar buralar artık on altı gigabayttan da yetmediği zamanlara gelecek. Mecbur otuz iki gigabaytlara geçeceğiz. Ölüyoruz. Vallahi öldürdü. Allah cezanı vermesin. Çakı bir tane mi var bu oyunda? Ben anlamadım ki ya. Tekrar F P S sıfırladım aynı yere geldiğim için. Hazır sahneye tekrar başa döndü. D L S S'i kapatalım. Bakalım doksan yüz civarından ne kadar fark ettiriyor. Varsayılan değişiklikleri uygula. Evet. altmış dörde geldik direkt yüzden. Yani nereden baksam bir otuz altı kırka yakın F P S farkı var. Bu oyunda açılır abi. Bu oyunda D L S S açmak lazım. Last of Us sıkıntı. Çakım kalmadı. Şimdi buradan gelecekler. Var mı daha? Yoksa güzel. Spider-Man Remastered de güzel oyunlardan bir tanesi. O yüzden eklemeye devam edelim. Display tarafında dört K yüz kırk dört hertz D L S S şu anda açık. Yine biraz daha kapatıp farkına bakarız ve en yüksek ayarlardayız. Bunun üstü yok. Very high varmış. Ayarlar olarak high'deyiz arkadaşlar. F P S'imizi sıfırlayalım. Az önce bir helikopter sahnesi vardı. Belki oynamışsınızdır. Efsaneydi. Hani orada ayarları gösteremediğim için şey yapamadım. Ne var burada? Çanta mı var? Şurada bir hemen olay var sokakta.
Kral soyguna mı geldiniz? Nerede? Çok güzel. Hastayım şu Spider-Man'e ya. Hazır buradayız. Ayarları hemen bir tekrardan bakıp D L S S'i kapatalım abi. Buradan off yapalım. Apply diyelim. Yani Remastered'de çok bir şey değişmedi. Bazen maalesef böyle kapatıp açsanız da çok büyük farklılıklar olmadığı yerler oluyor. İlginç. Bana bazen şeyde de rastlıyorum. Horizon beş oynarken de mesela D L S S'i kapatıyorum, açıyorum. Çok bir değişiklik olmuyor. Tamamen oyunun optimizasyonuyla alakalı bir durum. Sıcaklıklar yine mükemmel bak. Ekran kartı kırk altı derece, işlemci elli bir derecede geziyor. Zaten işlemciyle alakalı ilk anlattığım kısımda şey demiştim hatırlarsınız. üç yüz altmış milimetre sıvı soğutmaya gerek yok. Gerçekten de gerek yok. Corsair'ın bu iki yüz kırk milimetre sıvı soğutucusu yüz yirmi watt T D P'ye kadar çıkan işlem zaten rahat bir şekilde tutuyor. Güzel. dört K'da oynanması gereken bence net tartışmasız oyun R D R iki abi. Manzarası dört K'da efsane oluyor. Hemen ayarlara bakalım tekrar. dört K yüz kırk dört hertz şu anda V-Sync kapalı. Ayarlarda Ultra ile bir iki tane high var. Şuralarda üç tane high var, dört tane high var. D L S S de şu anda kapalı. Birazdan açacağım. Önceden hep açıp gösterdim. Şimdi kapatıp devam edelim. altmış sekiz altmış dokuz civarı F P S alıyoruz. Benim at nerede abi? Biraz da ses verelim. Az önce ben girdim. İki tane adam geldi. Atla bana vurdular kafama. Bir kenara attılar beni. Sonra onları bulayım dedim. Bak şuradaki mavili arkadaşlardan bir tanesiydi galiba. Herifler iki kişi beni anlaşmışlar, indirdiler beni. Ben de sinir oldum, çıktım oradan. Gel oğlum neredesin hadi. Ne yapıyorsun orada ya? Yani iyi, kasabanın yakındayız yine. Ben buralarda beni indirmişlerdi. Aha bak. Olay yeri de burada duruyor herhalde. Hazır tam buradayken D L S S açalım. yetmiş üç ortalama var. D L S S dengeli. yetmiş üçten doksan sekiz doksan dokuz civarına geldi. Yani böyle aşırı bir sıçrama olmadı tabii ki. D L S S üç olmadığından dolayı bu oyunda. Ama hiç yoktan iyidir şu anda, güzel. Ne oldu lan o ipe şimdi? Sen Şerif'e benziyorsun kral. Oy. Eyvah eyvah. Yapma be. Son oyun performansında Valorant olacak değerli arkadaşlar. F P S'i sıfırlayalım. Ayarlarda yani Valorant'ta bilmiyorum göstermeye gerek var mı da bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen en düşük ayarlarda. Yapma, yandan geldi. İlginç bir şekilde Valorant'ta on gigabayt RAM tüketiyoruz. Tam kafasına geldi. Gelişini gördüm kafasına.
İyi geceler.
Çok tatlı oldu. üç kişi. dört. Çıkar mı beş? Yapma be. Ayıp ettin. Yemin ediyorum ayıp ettin. G P U fanları burada çalışmıyor arkadaşlar. Yani, e, fanlar elli derecenin üstüne çıktığı zaman çalışıyor. O yüzden şu an pasif durumda.
Oğlum indi. İndirdim.
iki kişi. üç.
Bununla iyi.
dört. beş.
Ezendeki.
altı. Zulüm ettik.
Geber.
Güzel. Ve böylece üst seviye bir sistemin daha tüm detaylarını sizlere göstermeye çalıştım. Ve tek tek toplamayla aradaki farkları da her zaman göstermeye çalışıyorum ki hani siz de bunu girip kendiniz de bakabilirsiniz. Hangi parça bugün ne kadar tek başına aldığınız zaman ilginçtir. Zaten dört bin seksen Super ekran kartı P N Y özelinde söylüyorum elli bir bin T L'ydi hatırlıyorsanız. En düşük piyasada bulabileceğin dört bin seksen Super ne diye baktığım zaman kırk bir bin T L civarı zaten. Yani sistemin yarı fiyatı ekran kartına gidiyor. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Sizden her zaman olduğu gibi bir ricam olacak. Bir sonraki sistem toplama rehberini nasıl yapalım? Onları da yorumlara yazarsanız tek tek not alıyorum ve ona göre bir yol haritası belirleyip yeni sistemleri hazırlamaya çalışıyoruz. Bir sonrakinde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.